Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomda sizler ile karakterimizi gördüğünüz gibi şu an taşıyoruz. Bakın. Ama oyun başladığı zaman yani oyunda taşıyamıyoruz. Tasarlama yerinde taşıyabiliyoruz sadece tasarlama yerinde. Ama oyun yerinde bakın karakterimizi elimize tutup alamıyoruz. Şimdi onun kodunu yapacağız. İlk kodunu bugün öğrendim. Yok, ilk kodunu bir hafta önce öğrendim. <clears throat> Kod şu: yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla. Eğer dur, <laughs> yanlış koydum ya. Eğer ise fare imlecine basıldı mı ya da mouse'a ya da fareye basıldı mı? Eğer ise fare imlecine değiyor mu? Fare imlecine git adlı ilk öğrendiğim taşıma mekaniği kodu. Şöyle bir yapalım. Açıyorum. Ve karakterimizi gördüğünüz üzere taşıyabiliyoruz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın elimize aldığımız zaman tam ortalama geliyor. Yani fare imlecinin tam ortasına doğru geliyor. Orayı biraz sonra çözeceğiz. Bakın bir iki dakikalık sonra hepten bırakıyor yani. Bir iki dakika sonra bam gitti. Bam gitti. Şimdi biz onun da kodunu öğreneceğiz. İlk kodumuz. Benim ilk öğrendiğim şey kodu neydi onun da? Bakın artık oluşturma yerinde bile artık bakın bu kod <clears throat> var. Oluşturma yerinde. Şimdi arkadaşlar bu kod birinci. Birinci ne? Birinci taşıma mekaniği. Şimdi sırada ikincisi var. Hadi ikincisine geçelim. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Yeni film geliyor. Bu arada 30 aboneye çıktık. Şimdi şu videolardan bu ikisini sileceğim biraz sonra. Şu ikisi de saçma sapan bir şey. Ne yüklediğimi de bilmiyorum. Ve yeni filmin asıl karakteri artık benim YouTube kanal resmim, YouTube kanal resmim diyorum ya. Bakın bu profil resmim. Yeni film geliyor. Evet.
Benim yaptığım 3. film Scratch'te arkadaşlar. Bu arada kanal özelleştirden biraz sonra yeni video da çekeceğim. O yeni videonun adı da nasıl bir şey, neye benziyor diye sorarsanız reklam tarzı bir şey. Şimdi biraz sonra ona çalışacağım. Şimdi bayağı bir deneme yapacağım. Bakın. Burada ikisi de var. Şu dönsün. Şu dursun. Ya da durun. Bunu da kapatacağım. Bunu da kapatacağım. Bu ikisini de kapatacağım. Bundan sonra görüşürüz. Arkadaşlar sıra ikincisinde. Ben en iyisi burayı bir böleyim. Bölsem iyi olur çünkü. Bölmem iyi olur. Bölme. Bölme işlemi. Arkadaşlar yeşil bayrak tıklandığında şöyle tekrarla. Buradan sürükleme modunu sürüklenemez yap dedik ve bitti. Bence ben bir yere yanlış yaptım. Bunu söylemiyorum. Bakın alıyoruz, gelmiyor. Evet. Sürüklenebilir yapacaktım. Sürüklenebilir yapıyorum. Ve taşıyorum. Şöyle. Karşınıza en güzel taşınabilecek şekilde hazırlanmış bir taşıma mekaniği. Arkadaşlar siz bir yerine atın. Bunları alın. Sırt çantanıza vıngırt. Yerinde alın, vıngırt yapın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar biraz sonra buradan buraları değiştireceğim gerçekten. Şöyle bakın. Yeni hesap resmim de burada. YouTube yeni hesap resmim. Kılıç falan çizim. Artık iki tane kılıcım var. Arkadaşlar filmim daha yayınlanmadı. Yani bitmedi de. Ama filmin oyunu çıktı çoktan. Scratch'te kaydettim. Paylaştım da. Canlı yayın hiçbir zaman yapmayacağım arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın. İlk gösterim yapabilirim. Geçmiş canlı yayınlarımı anlamadım. Niye öyle yazmış? Geçmiş canlı yayınlar. Ben hiç canlı yayın çekmedim. Yaklaşan canlı yayınlar hiç çekmedim arkadaşlar. Bu ne diyor hiç anlamadım. Ne ki? Vallahi ben hiç anlamadım arkadaşlar. Ben hiç canlı yayın yapmadım. Bence bunlar ilk gösterim yaptım ya. Bölüm ekleyeceğim. Kısa videolar. Bakayım. Kısa videolar benim shorts videolarım. Bunları da niye çektiğimi hatırlamıyorum. Bayağı küçükken çektim. Ama oynatmak isterim istemiyorum. Abonelikler var. Öne çıkan kanallar. Arayın. Durun.
Arkadaşlar bu arada bakın bunlar hep benden kopya çekiyorlar diye biliyorum. Bunlar siz sakın sakın abone olmayın. Bunlar hep yalancı, hep yalancı. Bakın benim hep gerçek olan bu. Diğeri. Sevdiğim kanallara koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi görüşürüz demenin zamanı. Görüşürüz. Ben buraya niye Ensar abi yazdım ki anlamıyorum. Durun. Durun. Bunun içeriğini düzenle. <clears throat> Arkadaşlar canlı yayın mı yaptım ben? Ne araya canlı yayın yaptım ya? Neyse bugün de yapabilirsem yaparım. Ben hiçbir zaman canlı yayın yapmadım. İlk gösterimden bahsediyorum ama bugün de ilk gösterim yaparım. Merak etmeyin, yeter ki siz değil. Hatta bak bu video ilk gösterim olacak. İlla ki yani şuraya buraya gelsin diye ilk gösterim yapacağım. Görüşürüz.